Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere en çok sevdiğim, e, e, en fazla lif içeren, sağlıklı, hem sporcuların da fazlaca tükettiği şöyle karabuğdaylı salata yapmak istiyorum. Ee, karabuğday altında şöyle greçka yazıyor. Greçkalı salata çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu greçkanın salatası da, yemeği de, e, çorbası da gerçekten çok güzel oluyor. Hem son derece sağlıklı, e, hem de yüksek lif içerdiği için bağışıklık sisteminizi de güçlendirecek. E, bugünlerde yemeniz çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden e, benim canım bugün salatası, bunun salatası çekti. Ee, sizler isterseniz çorbasını da e, yemeğini de yapabilirsiniz. Ee, onların tarifini de ileride vermeyi düşünüyorum. Ama bugün canım salata çektiği için bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. O zaman malzemelerimi göstereyim. Önce e, buradan bir su bardağı kadar karabuğday e, alacağım. Su bardağım benim şöyle, e, bu bardak üç yüz milim. Ee, ama siz iki yüz milim de kullanabilirsiniz. Önemli olan e, bu bir ölçek olması. Ne kadar olması önemli değil. E, bir ölçeğe iki, iki su bardağı su koymak. Yani bir ölçeğe iki ölçek su koymak önemli olan. O yüzden siz arttırıp azaltabilirsiniz. E, o yüzden ben bu bardağımla bir su bardağı kadar greçka kullanacağım. Ee, üzeri için iki su bardağı kadar su kullanacağım ve bunu haşlamaya bırakacağım. Ee, bunu yapılış aşamasında yine de sizlere gösteririm. Ee, burada nar ekşisi var. Birazcık nar ekşisi ekleyeceğim. Ee, burada zeytinyağı var. Burada da karabiberle tuzum var arkadaşlar. Ve burada da bir adet domatesim var. Bir adet kapya biberim var. iki adet şöyle küçük bir e, salatalığım var. Bir adet yeşil biberim var. Bu e, ben şimdi Charleston biber kullandım ama siz isterseniz köy biberi de sivri biber de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve şöyle üç dört dal e, taze soğan kullanacağım. Yeşil soğan kullanacağım. E, bu şekilde. Şimdi yapılış aşamasına geçebiliriz. Ben şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı greçkamı yıkadım. Ve şöyle kabıma alıyorum. Şimdi üzerine biraz su ekleyeceğim. Daha doğrusu aynı bardakla iki su bardağı su ekleyeceğim. Şöyle bir ve iki.
Suyunu ekledikten sonra tuz koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Ve şöyle bir karıştıracağım. Eğer bunun tuzunu koymazsanız bu, e, pilav gibi, bulgur gibi sonradan koyduğunuzda hiçbir işe yaramayacaktır. O yüzden, e, böyle kaynamadan önce, ocağa almadan önce tuzunu koyarsanız iyice içine çekecektir ve tadı çok güzel olacaktır. Şimdi ben bunu ocağa alacağım. Kaynayana kadar altını yüksek ateşte açacağım. Ee, sonra kaynadıktan sonra altını kısacağım ve, e, on beş on yedi dakika kadar pişmesini sağlayacağım. Piştikten sonra geri ocaktan alacağım. Benim, e, greçkam şöyle haşlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi salatamın üzerine ekleyeceğim. Bu arada haşlandıktan sonra soğumaya bıraktım. O sırada, e, gördüğünüz gibi malzemelerimi doğradım. Ama yine de hala çok soğumamış. Greçkamı da ekledim. Şimdi, e, üzerine şöyle zeytinyağı döküyorum biraz.
bir iki yemek kaşığı kadar dökebilirsiniz. Nar ekşisi döküyorum. Onu da e, nar ekşisini e, ne kadar seviyorsanız o kadar dökebilirsiniz. Bu greçkanın içinde zaten tuz vardı. O yüzden ben çok az tuz ekleyeceğim. Bir de karabiber ekleyeceğim biraz. Yeterli olur ya da heh, bu kadar yeterli. Şimdi salatamı iyice karıştıracağım. Şöyle. O kadar güzel oluyor ki bir kere yaparsanız hep yapmak isteyeceksiniz. Çok güzel bir salata oluyor. Hem de yüksek lif içerdiği için e, bu sıralar önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu hamilelerde, e, yeni doğum yapanlarda herkes tüketebilir. Ben şöyle iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi zaten görünüşü bile beni yediyor gerçekten. Şimdi, şimdi bir tadına bakacağım. Nasıl olduğunu sizlere söyleyeceğim. Hmm. O kadar mükemmel bir şey ki. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Sizler de lütfen ama lütfen bundan bir deneyin, yerin, yiyin derim. Ee, o kadar lezzetli bir şey. Ee, tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Denemek isteyenlere şimdiden e, afiyet olsun diyorum. Kesinlikle ama kesinlikle deneyin diyorum. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.